Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir söyleşi şeklinde cildimizi ne kadar iyi ve temiz tutabiliriz, tüm sivilcelerimizden kurtulmanın küçük ipuçları, ben neler uyguluyorum, nelere dikkat ediyorum. Sadece kremden ibaret değil her şey. Onu da belirtmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi bir aramızda güven olsun bence. Bu güven içinde yüzümde şu an herhangi bir kapatıcı yok arkadaşlar. Bayağı saçımı bozmazsam tamam mıyız? Hiçbir şey yok yani. Ya bu benim gerçekten orijinal cildim. İşte yüzüne bir şeyler sürüyorsun falan diyenler için bunu yapmak istedim. İlk maddemiz anlayacağınız gibi doktora gidin. Doktora gittikten sonra hemen Roaccutane, Zoretanin gibi oral yolla alınan haplara başvurmayın. Yani bu son çözümünüz olsun. Hani her şeyi denersiniz, bir yıl boyunca yapmadık bir şey kalmaz ve hala geçmiyorsa evet belki kabul edilebilir ama ilk başta koştura koştura gidip de ben bunu kullanacağım demeyin. Buna o aşamaya gelene kadar birçok uygulayacağınız şey var ve hani geçme olasılığı da çok yüksek. Onun için onları sonda bırakarak kremlere başvurun. Benzamisin, Aknemix, Benzalin gibi böyle etkili, kuvvetli kremlere başvurun arkadaşlar. Doktorunuzun önerisiyle, yönlendirmesiyle, gözetiminde ben mesuliyet kabul etmiyorum yani onu <laughs> baştan söyleyeyim. Onun için bunu demek istedim. Doktor. Kesinlikle doktora gidin. Şimdi gelelim benim uygulamalarıma. Artık ben krem kullanmıyorum. Krem kullanmıyorum ve bu cildimi de hani gene koy vermiş olsam hop gider. Her türlü gider. Yapacak hiçbir şey yok. Onun için ben şu an saydım geriye kalan 9 maddemi de sürekli ve düzenli olarak hayatımın belirli bir köşesinde, hayatımın tamamını buna göre yönlendiriyorum. Bunu yapıyorum. Su. Su. Ya su içeceksiniz. Böyle günde en az 2,5 litre su bitireceksiniz. Evet, tuvaletle biraz <laughs> akraba olabilirsiniz. Böyle ikinci odanız evde tuvalet olacak ama yapacak hiçbir şey yok. Su gerçekten önemli. Bu arada bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde de işte su niye cildimize önemli, işte daha sonra sayacakları niye önemli derseniz de videonun açıklama kısmına yazacağım. Buraları çok fazla doldurmak istemiyorum. Pratik bilgi olarak geçiyorum. Üçüncü tavsiyem, yemeklerinize acayip derecede dikkat edeceksiniz. Çok kısa bir şekilde gene dile getiriyorum bunu da. Acıdan sakının. Şeker, abur cubur, fast food, cips, çekirdek, olabildiğine bu tür zararlı şeylerden sakının. Evet ya, en azından geçene kadar, tamamıyla bitirene kadar kendinizi mahrum bırakın. Sonra ufak ufak kaçamaklar yapabilirsiniz.
Ama hem ben tedavimi uygulayayım zaten geçecek, hem de ben bunları dibine kadar yiyeyim derseniz kusura bakmayın ama hiçbir işe yaramaz. Dördüncüsü de düzenli uyku. Eğer uykunuzu almazsanız yüzünüz çöker. Yani şunu herkes fark ediyordur ya. Hani böyle yatıp kalktığınızda bir sabah daha bir yüzünüz ferah, aydınlık, daha dolgun oluyor. Eğer uyku düzeninizi de aksatırsanız, işte geç yatar, sabahta mecburen okul için erken kalkmak zorunda kalırsanız ve vücudunuzun gerektiği uykuyu veremezseniz, vücudunuza sağlayamazsanız yavaş yavaş tabii böyle göz altlarınız çökecek. Daha böyle vücudunuz bir stres aşamasındaymış gibi olacak. Bu sizin dengenizi bozacak ve cildiniz daha da kötüyse kötü konuma girecek ya da normalse de biraz kötüleşmeye başlayacaktır. Uyku düzeninize lütfen dikkat edin. Çok klişe. Evet, farkındayım, şu an bunu söyleyeceğim ama klişelikten <laughs> ölebilirim. Yüzünüzü yıkayın. Sabah kalktığınızda yıkayın. Zaten sabah kalktığınızda yıkamıyorsanız olmaz. Yıkayacaksınız. Akşam eve, gün içerisinde saymıyorum. Belki yıkamak istemezsiniz, unutursunuz, havalar soğuktur. Birçok neden sayabilirsiniz, bahane sayabilirsiniz ama yatarken de lütfen yüzünüzü yıkayın. Hani günün kiri, yorgunluğu, isi pası şöyle bir gitsin yüzünüzden. Yatağa hani bütün bir günü geçirdikten sonra girmeyin. Bir güzel bir yıkayın. Duru suyla yıkayın. Sabununuz varsa sabununuzla yıkayın. Yıkayın yani. Her türlü yüzünüzü bir temizleyin, öyle yatın. Dışarıdayken çoğu kez görüyorum şu hareketler. Bu ne ya? Bunu yapmayın yani. Bu elinizle her tarafı <laughs> elliyorsunuz. Sonra bunu da hop yüzünüze atıyorsunuz. Kaçınılmaz sonlardan <laughs> birisi de bu yani. Elinizi her yere vuruyorsunuz. Otobüse binenleri hiç saymıyorum bile zaten. Onun için lütfen elinizi yüzünüze değdirmeyin. Temas yok. Don't touch. Özellikle alın bölgesinde çok fazla sivilcesi olanlar için de saçınızı önünüzden çekin. Bak mesela benim alnım yüzümün yarısı kadar. <laughs> Ama gene de saçımı çekiyorum yani alnımdan. Niye? Saçınız alnınıza değdiği sürece yağlanma yapacak. Yağlanmayla birlikte ufak ufak tüyler var. Siz görmüyorsunuz ama bu tüyler de hafiften kıla dönüşebilir. Böyle bir ihtimal de var. Onun yanı sıra ne kadar cildiniz yağlı olursa gözenekleriniz o kadar yağla dolacak ve bu da size sivilce olarak, beyaz nokta olarak, kahverengi nokta olarak, sarı, böyle acayip şeyler olarak geri dönecek. Onun için hani bu alnınızdan komple alın şöyle bir saçınızı, bir rahatlayın, bir alnınız nefes alsın, ferahlasın. Bir diğeri, banyodayken sıcak suyla yıkınıyorum, yıkanmıyorum, yıkınıyorum <laughs> yani. Sıcak suyla yıkandıktan sonra hemen lavaboda da bir soğuk suyla banyodan çıkmadan önce yüzümü bir yıkarım. Daha böyle yumuşamamasını istiyorum, daha bir gergin durmasını istiyorum. Yüz yıkamaya çok değindim ama bu da hani yıkanması gereken Önemli zamanlardan birisiydi. Ne kadar dikkat ediyorsunuz bilmiyorum ama yastık kılıfınızı 3 güne bir değiştirin. Yani yüzünüzü sürekli koyuyorsunuz. Gözünüz akıyor. Atıyorum belki salyası akanlar vardı. Salyanız akıyor. O yastığa bir güzel bulanıyor. Sonra tekrardan yüzünüzü koyuyorsunuz. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Yani kötü oluyor. Onun için yastık kılıfınızı sık sık değiştirmeyi unutmayın. Havlunuzu da değiştirin diyeceğim de. Ben şahsen havlu kullanmıyorum. Bunun yerine kağıt havlu kullanıyorum. Tampon yaparak silin, alın gidin. O rahat vallahi. Sürekli bir kiri alacak havlu. Kiri alacak, kiri alacak. Yıkasanız da belki geçmeyecek. Bir şey kalacak, gene alacak. Ben bu strese hiç girmemek için kağıt havlu kullanıyorum. En güzel, en pratiği bu çünkü. Bunları uygularsanız, dediklerimi hani böyle harfiyen evet yaparsanız, benimserseniz, şekil A1. Ha, ben doğuştan <laughs> böyle değilim. Hap da kullanmadım. Kapatıcı da yok. Cildimde zaten bilenler biliyordu benzemişsin videosundan. Eski cildim. Arada da çıkıyor zaten. Baya baya çıkıyor. Hani böyle çok kendimi bıraktığım zamanlarda oluyor. Sahip olun yani. Bu kadar basit söylediklerimi uygulayın ve sizin de böyle bir cildiniz olsun. Fondöten kapatıcı kullanılacak bir durum da yok ortada. Erkek ya da bayan kim olursa olsun ben kapatmaktan yana değilim, yok etmekten yanayım. Çok böyle biraz şey oldum. Evet arkadaşlar, bunu da yapın, şunu da yapın. Bunu da. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı Bu da paylaşma. Şöyle bir şey mi? <laughs> Paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizin de belki uyguladığınız güzel bir yöntem vardır. Ben de bilgilenmiş olurum. Onu da ben de uygularım. Hem tecrübeleriniz de varsa tabii. Buraya gelip bakan arkadaşlar için de yardımcı olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.